Kahvenin önüne gittik. Polis kahveye birine bakmaya gitti. Ben arka kapıdan indim. Yol aldım. Aradan yine 2 ay geçti. 2 ay sonra gene aynı polis beni yakaladı. Ya seninle benim işim var dedim. Çek dedim. İşin ne dedim. Görevin senin bu değil mi dedim. Yapacaksın. Yine bindirdi arabaya. Yanıma oturdu. Gittik doğru şeye. Bakırköy'e. Emniyete. O zaman burası Bakırköy'e bağlıydı. Buraya jandarma bakıyordu da polis Bakırköy'den geliyordu. Gittik Bakırköy'e. Karakola böyle böyle böyle. Beni aldılar nezarete. Atacaklar. Ben nezarete girmem dedim. Duvar yıkar kaçarım dedim. Nezarete girmem dedim. Ne yapacağız dedi. Dedim nöbetçi mahkeme. Bugün dedi nöbetçi mahkeme var dedi. Hemen nöbetçi mahkeme çıkarttılar beni. Böyle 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 bir olay olmuş. Doğru mu? Olayın aslını ben anlattım. Buydu, buydu, buydu. Ben de dedim evet taktım dedim. Birkaç tane taktım. Onlar da orada, şahitler de orada. İlk önce kavgaya başlarken kavgaya başlatan bu. Bıçak kim? Bıçak da bunun dedim. Benim değil. Ben bıçak taşımam dedim. Bıçak da bunun bıçağı. Şahitlere doğru mu? Doğru dedim. Bıçağı elimden aldı. Ben dedim bıçak taşımam, ben silah taşırım dedim. Aha silahlarım belimde. Aynen böyle açtım gösterdim. Silahlarım ruhsatlı ya. Bir iki saat orada kaldım. Gidebilirsin Berat dedi. <laughs> Aynen çıktım geldim. Mahalleye. Mahalleye geldim. Akşam evde yattım. Sabahleyin doğru gene Edirne'ye. Olayın olduğu yere. Kırkpınar'ın altına. Selamun aleyküm aleyküm selam. Kahveye gittim. Benim dedim ismimi veren kim?
Eyvah.
Kahveci abi dedi. Söyleyemem ismini vereni. Niye? Sen buraya belalı geldin. Ben seni tanıyorum dedi. Piç Cemal'in yanından ben seni tanıyorum. Sen dedi pisliksin, belalısın. Sen dedi belalı geldin. Ben onun ismini sana söyleyemem. Benden başka da onu dedi, bilen yok dedi. 3 aşağı 5 yukarı dört öteydi beriydi. Söylemedi. Ben de bekledim kahveler kapanana kadar. Bütün kahveler kapandı. O kahvenin yanında caminin avlusundayım. Direğin dibine saklanmışım. Onu bekliyorum. O kahveden en son o çıktı. Kapıyı kilitledi. Camın önüne geçip evine gidecek. Tam camın önünde yolunu kestim. Kimdi o dedim. Beni ihbar eden kimdi? Ya Tekin'im etme eyleme. Çektim silahı. Dedim moralim sıfır dedim. Annem ablamı çıkarın benim kafana dedim.
Eyvah.
Kimdi dedim. Dedi benim dedi amcam. Hangi amcan? Rıfkı amcam dedi. Gidebilirsin. Tabii sinirimle biraz geçti. O akşam Rıfkı'yı bulamam. Gittim Edirne'de Han Otel var. Han Otel'e gittim. Orada yattım. Sabahleyin gene kahveye gittim. Kahveci orada. Rıfkı da orada. Rıfkı gel bakayım buraya. Ya abi, abiyi falan bırak. Ben dedim niye okudun? Dedi yaraladın çocuk dedin dedi. Benim damadım dedi. Ona ibne dedim. O zaman damadına dedim akıl versene, terbiye versene. Niye öyle pislik yapıyor? Çocukluğuna ver, cahilliğine ver. Ben de onun çocukluğuna cahilliğine verdim. 2-3 tane taktım. Sana dedim kaç tane sıkayım?
Abi kurban olayım falan filan. Tabii yeğeni geldi. Baba affet. Oldu bir kere. Ceza da yemedin dedi. Kapat bu konuyu dedi. Kahvecinin karısı geldi. Beni tanıyor. Ablası geldi. Annesi geldi. Rica ettiler. Davayı öyle kapattık.
Bu Edirne'de oluyor değil mi abi?
Edirne ile İstanbul bu muhitle.
Bu muhitte. Anladım. Vay be.
Beni seven arkadaşlarıma, dostlarıma sevgiler, saygılar, hürmetler. İyi akşamlar, bay bay. Aşağı kahvenin önüne gittik. Polis kahve birine bakmaya gitti. Ben arka kapıdan indim. Yol aldım. Aradan yine 2 ay geçti. 2 ay sonra yine aynı polis beni yakaladı. Ya seninle benim işim var dedim. Çek dedim. İşin ne dedim. Görevin senin bu değil mi dedim. Yapacaksın. Yine bindirdi arabaya. Yanıma oturdu. Gittik doğru şeye. Bakırköy'e, emniyete. O zaman burası Bakırköy'e bağlıydı. Buraya jandarma da polis Bakırköy'den geliyordu. Gittik Bakırköy'e, karakola böyle böyle böyle. Beni aldılar nezarete atacaklar. Ben nezarete girmem dedim. Duvar yıkar kaçarım dedim. Nezarete girmem dedim. Ne yapacağız dedi. Dedim nöbetçi mahkeme. Bugün dedi nöbetçi mahkeme var dedim. Hemen nöbetçi mahkeme çıkarttılar beni. Böyle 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 bir olay olmuş. Doğru mu? Olayın aslını ben anlattım. Buydu, buydu, buydu. Ben de dedim evet taktım dedim. Birkaç tane taktım. Onlar da orada, şahitler de orada. İlk önce kavgaya başlarken kavgaya başlatan bu. Bıçak kim? Bıçak da bunun dedim. Benim değil. Ben bıçak taşımam dedim. Bıçak da bunun bıçağı. Şahitlere doğru mu? Doğru dedim. Bıçağı elimden aldı. Ben dedim bıçak taşımam, ben silah taşırım dedim. Aha silahlarım belimde. Aynen böyle açtım gösterdim. Silahlarım ruhsatlı ya. Silah burası benim silahlarım ruhsatlı dedim. Ha falan filan. Bir iki saat orada kaldık. Bir sonra gidebilirsin Berat dedi. <laughs> Aynen çıktım geldim. Mahalleye geldim. Akşam evde yattım, sabahleyin doğru gene Edirne'ye. Olayın olduğu yere. Kırkpınar'ın altına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kahveye gittim. Benim dedim ismimi veren kim?
Eyvah.
Kahveci abi dedi. Söyleyemem ismini vereni. Niye? Sen buraya belalı geldin. Ben seni tanıyorum dedi. Piç Cemal'in yanından ben seni tanıyorum. Sen dedi pisliksin, belalısın. Sen dedi belalı geldin. Ben onun ismini sana söyleyemem. Benden başka da onu dedi, bilen yok dedi.
Üç aşağı beş yukarı zart zurt öteydi beriydi. Söylemedi. Ben de bekledim kahveler kapanana kadar. Bütün kahveler kapandı. O kahvenin yanında cami, ben caminin avlusundayım. Direğin dibine saklanmışım. Onu bekliyorum. O kahveden en son o çıktı, kapıyı kilitledi. Camın önüne geçip evine gidecek. Tam camın önünde yolunu kestim. Kimdi o dedim. Ben ihbar eden kimdi? Ya Tekin'im etme eyleme. Çektim silahı. Dedim moralim sıfır dedim. Annem ablamı çıkarın benim kafana dedim.
Eyvah.
Kimdi dedim. Dedi benim dedi amcam. Hangi amcan? Rıfkı amcam dedi. Gidebilirsin. Tabii sinirimle biraz geçti. Bu akşam Rıfkı'yı bulamam. Gittim Edirne'de Han Otel var. Han Otel'e gittim. Orada yattım. Sabahleyin gene kahveye gittim. Kahveci orada. Rıfkı da orada. Rıfkı gel bakayım buraya. Ya abi, abiyi falan bırak. Ben dedim niye okudun? Dedi yaraladın çocuk dedin dedi. Benim damadım dedi. Ola ibne dedim, o zaman damadına dedim akıl versene, terbiye versene. Niye öyle pislik yapıyor? Çocukluğuna ver, cahilliğine ver. Hadi onun çocukluğuna cahilliğine verdim. 2-3 tane taktım. Sana dedim kaç tane sıkayım? Abi kurban olayım falan filan. Tabii yeğeni geldi. Baba affet, oldu bir kere. Ceza da yemedin dedi. Kapat bu konuyu dedi. Kahvecinin karısı geldi, beni tanıyor. Ablası geldi, annesi geldi. Rica ettiler. Davayı öyle kapattık.
Hı hı. Bu Edirne'de oluyor değil mi abi?
Edirne ile İstanbul bu muhitle.
Bu muhitte. Anladım. Vay be.
Beni seven arkadaşlarıma, dostlarıma sevgiler, saygılar, hürmetler. İyi akşamlar, bay bay. Arkası yarın, hoşça kalın.